Babaların babası, son kabadayı, alaattin çakıcı hakkında bilinmeyenler. Alaattin Çakıcı, Türk organize suç dünyasının en tartışmalı ve etkili figürlerinden biridir. Zenginlerin korkulu rüyası, fakirlerin babası lakabıyla tanınan Çakıcı, bin dokuz yüz elli üç doğumlu olup, gençlik yıllarından itibaren suç dünyasında yükselmiştir. İş adamlarından haraç alma, çeksenet tahsilatı ve şiddet olaylarıyla ün kazanmıştır. Zenginlerden aldığı paraların bir kısmını fakirlere dağıttığı iddiaları, ona halk arasında son kabadayı namını aldı. Trabzon ili Arsin ilçesi Fındıklı köyünde doğdu. Kafkasya mültecisi, Türkmen kökenli bir ailenin çocuğudur. Annesinin adı Şakire Çakıcı, babası Ali Çakıcı'dır. Fahrettin Çakıcı ve Gençağa Çakıcı adında iki erkek kardeşi, Gamze Çakıcı ve Leyla Çakıcı adlarında iki kız kardeşi vardır. Babası Ali Çakıcı kan davası nedeniyle İstanbul'a göç ettiler. Kağıthane ilçesi Gültepe semtine taşındı ve baba Ali Çakıcı burada bir kahvehane işletmeye başladı. Alaattin Çakıcı, Gültepe ve çevresinde asi, hırçın, kavgacı, gördüğü haksızlığa anında sert tepki veren bir delikanlı olarak tanındı. Gençliğinde birkaç yaralama olayından sorumlu tutuldu. Alaattin Çakıcı İstanbul'da ilk olarak bir çiçekçinin öldürülmesinde azmettirici olarak yargılandı ve mahkum oldu. Kısa süreli cezaevinde yattı. bin dokuz yüz seksen yılı öncesi kamplaşmada babası Ali Çakıcı, kardeşi Gençağa Çakıcı ile beraber M H P Ülkü Ocakları saflarında yer aldı. on sekiz Eylül bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde solcular tarafından amcasının oğlu Necati Çakıcı öldürüldü. Kız kardeşi Gamze Çakıcı Gültepe Harmantepe Meydanı'nda kendilerine ait bir büfede yakılmak istendi. Alaattin Çakıcı da bin dokuz yüz yetmiş dokuzda beş kurşuna hedef oldu ama ölümden döndü. beş Mayıs bin dokuz yüz seksen tarihinde ise babası Ali Çakıcı bir saldırıda öldürüldü. Ülkü Ocakları'nın her kademesinde aktif olarak rol aldı. bin dokuz yüz seksen askeri darbesiyle birlikte tutuklandı. Askeri cezaevlerinde yattı. Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkücü Kuruluşlar davasında yargılandı ve kırk bir kişinin ölümünden sorumlu tutuldu. Aleyhinde somut delil bulunamaması nedeniyle de bin dokuz yüz seksen ikide serbest bırakıldı. Cezaevinden tahliye edildiği bin dokuz yüz seksen yılı sonrası kabadayılık alemine yöneldi. bin dokuz yüz seksen iki yılında tahliye olunca arkadaşlarıyla önce kumar borcu tahsilatına girişen Çakıcı, iş adamlarından da haraç almaya başladı. bin dokuz yüz seksen dörtte senet tahsilatı işleriyle uğraştı.
Bu faaliyetleri nedeniyle tanınmaya başlandı. Senet tahsilatı çalışmaları sırasında ülkücülüğünü öne çıkarmasından dolayı ülkücü mafya kavramıyla tanınmasına neden oldu. İmzası ise belden aşağı sıkılan kurşundu. İnsanlara zorbalık yapan işyerlerine kan kosturdu. Gece kulüplerine on on beş kişi olarak gidiyor. dört beş masa birden işgal ediyordu. Bazen masanın yerini beğenmeyip hır çıkaran, bazen de istediği şarkının söylenmemesine kızan Çakıcı, adamlarına verdiği talimatla eğlence yerinde olay çıkarıyordu. Asıl amacı eğlence yerinin haracını almaktı. Nitekim bin dokuz yüz seksen üçte bir eğlence yerinin sahibinden haraç isteyen Çakıcı, sahnede bulunan sanatçı Kadir Soyer, "Benim için önce Allah peygamber ve karım gelir" deyince sinirlenen Çakıcı, gayrimeşru bir çocuğu olduğunu bildiği türkücü Gönül Öner'in Allah ve peygamberle bir tutulmasına çok kızmıştı. Kendisi Golden Key'in sahibi Aydın Sayak'ı döverken adamları mekanı dağıtmıştı. İhracatta vergi iadesi adı altında yüzde kırka kadar varan ödemeler yapan devleti soyan, hayali ihracatçılardan haracını tahsil eden Alaattin Çakıcı, bunların arasındakilerin en ünlüsü olan Turan Çevik'ten de payını almıştı. Çevik'ten her ay on milyon lira alan Çakıcı toplam yüz altmış milyon lira tahsil etmişti. Çakıcı, ülkücü mafya namını başkent Ankara'da sürdürme niyetindeydi. Haydar Koç, Kürt İdris ve İnci Baba gibi kişiler ise, Ankara'da etkinlik kazanmaya başlayan Alaattin Çakıcı'nın faaliyetlerini yakından izliyorlardı. Ancak o dönemde yapacakları çok fazla bir şeyleri yoktu. Çünkü Çakıcı Milli İstihbarat Teşkilatı ile irtibatlanmıştı. Alaattin Çakıcı, asıl gücünü Milli İstihbarat Teşkilatı ile ilişkileri sayesinde sağladı. Türkiye'nin Devsol ve P K K terör örgütleriyle mücadele ettiği dönemde, bin dokuz yüz seksen altıda Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşar Yardımcılığına getirilen Hiram Abbas'ın daha sonra Kontrolör Dairesi olan Güvenlik Daire Başkanlığı'nı kurması, Alaattin Çakıcı'nın hayatını da yakından etkileyecekti. Dairenin başına Mehmet Eymür getirilirken operasyonlar, Özel Harp Dairesi'nde görevli Yarbay Korkut Eken, Binbaşı Yavuz Ataç ve Kaşif Kozinoğlu tarafından yürütülecekti. Alaattin Çakıcı'nın Milli İstihbarat Teşkilatı ile olan ilişkileri, bu kişiler üzerinden yürüyecekti. Ancak Alaattin Çakıcı'yı Milli İstihbarat Teşkilatı'ya lanse eden kişinin ise başka birisi olduğu söyleniyordu. Milli İstihbarat Teşkilatı elemanı Süleyman Seba'nın bin dokuz yüz seksen dört yılında Beşiktaş Spor Kulübü Başkanı seçildiğinde, güvenliğinin Alaattin Çakıcı'ya emanet edilmesi ise aslında işbirliğini bin dokuz yüz seksen yedi öncesine de dayandığını gösteriyordu. Devsol adlı terör örgütü liderlerine yönelik yapılacak eylemlere karşı Milli İstihbarat Teşkilatı aracılığıyla kullanılan kişiler arasında Çakıcı ve arkadaşları da vardı. Çakıcı'nın Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından Asala'ya karşı Lübnan ve Yunanistan'da kullanıldığı iddialarına yedinci Cumhurbaşkanı Kenan Evren, "Devlet bu tür adamları yararlı olacaksa kullanır" dedi.
üç on iki Ağustos bin dokuz yüz seksen yedi tarihleri arasında, Türkiye'nin yıllarca uğraştığı bir terör örgütüne karşı Avrupa'da yürütülmesi planlanan, ancak polise sızdığı için iptal edilen bir operasyonda, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın elemanı olarak birkaç adamı ile birlikte görev aldı. Milli İstihbarat Teşkilatı elemanı Tarık Ü Milli İstihbarat Teşkilatı ve Yavuz Ataç'la birlikte planlanan bir faaliyetle ilgili olarak yurt dışına yollandılar. Bu Alaattin Çakıcı'nın yurt dışına ilk çıkışıydı. Çakıcı ekibiyle planlanan faaliyet gerçekleşmedi. on gün sonra Türkiye'ye döndü. O yıllar Ermeni terör örgütü Asala ile mücadele etmek için Alaattin Çakıcı'ya teklif edildiğinde kabul etti. Kontrterör Dış ve İç Operasyonlar Birimi kapsamında özel askeri eğitime tabi tutuldu. Eğitim sonrası tim komutanı olarak görevlendirildi. Kendisine Atilla Kod ismi verildi ve yurt dışı seyahatleri için kırmızı pasaport temin edildi. Bu yetkilendirme ile Türkiye, Balkanlar, Avrupa, Amerika, Kafkasya, Orta Doğu, Uzak Doğu faaliyet yürüttüğü eylem alanları oldu. Milli İstihbarat Teşkilatı Eski Kontrolör Dairesi Başkanı Mehmet Eymür, Alaattin Çakıcı Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından bin dokuz yüz doksanlı yıllarda da kullanıldığını belirtiyordu. bin dokuz yüz doksan yılında Maxim Gazinosu'nda havaya ateş etmekten yakalandı. Ortaköy Memos'ta bir kişinin yaralanması nedeniyle tutuklandı. bin dokuz yüz doksan bir yılının Ağustos ayında Ali Şen, spor adamı, İn oğlu Adnan Şen'in de bulunduğu gruba masadan kalkmalarını söyledi ve grubun direnmesi üzerine Adnan Şen'i darp etti. Araya Sakıp Sabancı'nın Turgut Özal'ı sokmasıyla iki taraf barıştırıldı. bin dokuz yüz doksan dört yılında Emlakbank Genel Müdürü Engin Civan'ın, iş adamı Selim Edes'ten aldığı rüşveti geri ödememesi üzerine paranın tahsilatı için Çakıcı'nın eşi Uğur Kılıç'tan Semra Özal'ın ricası ile Alaattin Çakıcı görevlendirildi. Engin Civan'ın ödeme yapmayı kabul etmemesi üzerine on dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Fulya civarında dört kurşunla vurularak yaralandı. Dündar Kılıç savcılıkta aradaki hatırlı kişinin Semra Özal olduğunu söyledi. Alaattin Çakıcı, Interpol aracılığıyla kırmızı bültenle her yerde aranmaya başlandı. Bir yandan Engin Civan'ın yararlanmasına, diğer taraftan Ocak bin dokuz yüz doksan beşte eski karısı Uğur Kılıç'ı öldürtmeye azmettirmekten aranan Çakıcı, Şubat bin dokuz yüz doksan beş tarihinde gazete ve televizyonlara bülten şeklinde faks çekerek Devsol lideri Dursun Karataş'ı öldüreceğini bildirdi. Erol Evcil ile Cavit Çağlar'ın arasında bulunan iplik ticaretinden doğan problem için devreye giren Alaattin Çakıcı, Erol Evcil'in iki virgül sekiz milyon dolara aldığı fabrikayı Cavit Çağlar'a on milyon dolara sattı.
Bu paranın dört virgül beş milyon doları Alaattin Çakıcı'ya ödendi. Alaattin Çakıcı, bin dokuz yüz yetmiş iki yılından beri Gönül Kurtuluş Hanım ile evlidir. Ali Çakıcı adında oğlu ile Aytül ve Betül adlarında kız çocukları vardır. Alaattin Çakıcı, bir ara eşi Gönül Kurtuluş Hanım'dan boşanıp, ünlü kabadayılardan Dündar Kılıç'ın kızı Uğur Kılıç ile yirmi Mayıs bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Trabzon'da evlendi. dört Kasım bin dokuz yüz doksan dört tarihinde boşandı. Boşandıktan sonra aralarındaki husumet bitmedi. yirmi Ocak bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Alaattin Çakıcı konuşmak için Uğur Kılıç'ı Uludağ'da otele davet etti ve orada Alaattin Çakıcı'nın adamı üç kurşunla Uğur Kılıç'ı öldürdü. Uğur Kılıç'ı öldürttüğü iddiasıyla yargılanan Alaattin Çakıcı, önce ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Çakıcı'nın bu cezası, ağır tahrik ve sanığın duruşmalardaki iyi hali gözününde bulundurularak on dokuz yıl iki aya indirildi. Alaattin Çakıcı yurt dışına kaçtı. Çakıcı'nın yurt dışında kaldığı süre içinde Belçika, Amerika Birleşik Devletleri, İtalya, Güney Afrika, Fransa, Brezilya, Singapur ve Japonya'da dolaştığı belirlendi. Alaattin Çakıcı, on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Türk ve Avusturya polisiyle birlikte düzenlenen bir operasyonla, modacı Canan Yaka ile şarkıcı Selçuk Ural'ın kızı Aslı Ural'la birlikte Fransa'nın Nice kentinde yakalandı. Alaattin Çakıcı on dört Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Kartal cezaevine konuldu. Uzun bir yargılamadan sonra yirmi dokuz Kasım iki bin iki tarihinde serbest bırakıldı. Alaattin Çakıcı, cezaevi günlerinde Erol Evcil'den kaynaklı olarak Nuri Ergin'le ters düştü. Medya önünde karşılıklı hakaretler edildi. Bu dönemde Çakıcı, adamlarına Karagümrük'te bulunan Ergin kardeşlerin kahvehanesine adamlarına yirmi altı Mart iki bin tarihinde baskın düzenletti ve on beş kişiyi yaralattı. iki bin dört bir Ceza Dairesi Karagümrük baskını davasından üç yıl dört aylık hapis cezasını onayladı. beş Mayıs tarihinde İstanbul D G M Çakıcı için cezasının onaylanması sebebiyle yakalama emri çıkarttı. Ancak Çakıcı üç Mayıs iki bin dört tarihinde yurt dışına kaçtı. on dört Temmuz iki bin dört tarihinde Avusturya'nın Graz kenti yakınlarında yakalandı. Çakıcı'nın üzerinden emekli Milli İstihbarat Teşkilatı görevlisi Faik Meral'e ait pasaport çıktı. on dört Ekim iki bin dört tarihinde Tekirdağ F tipi cezaevine konuldu. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde Bolu F tipi cezaevine nakledildi. Burada kaldığı süre boyunca sürekli hastaneye kaldırılan Çakıcı, Mart iki bin on yedi tarihinde İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu ünitesinde bağırsak fıtığı operasyonu geçirdi. Tedavisi tamamlanan Çakıcı'nın, Bolu F tipi cezaevinden Kırıkkale'nin Keskin ilçesindeki F tipi cezaevine nakledildi. Savcı Murat Sazak tarafından açılan dava Ankara on ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü.
Yargılama sürerken Çakıcı, Nisan iki bin yirmide çıkarılan infaz düzenlemesiyle tahliye oldu. Yaklaşık dört yıl süren dava Nisan iki bin yirmi üçte karara bağlandı. Mahkeme, Çakıcı ve otuz altı sanığı örgüt suçundan beraat ettirdi.